Evet dostlar, günaydın. Hiçbir beklentinizin olmaması gereken bir videoya geldiniz şu anda. Beklentileri minimumda tutuyoruz. Geçmiş zamanlarda çektiğim ve gerçekten hepinizin kendinizden birer parça bulduğunuz bir video vardı. Boğaziçi'nin final haftası videom. Zannediyorum ki üçüncü sınıfın ilk dönemiydi. Çünkü o zaman okula gidiyorduk. Ve o sizinle paylaştığım gerçekten son okuldaki sınav haftam oldu. Çok da iyi oldu. Benim için bir anı kaldı açıkçası. <laughs> Dönüp dönüp bakıyorum. Çünkü bir daha o sınavları aynı şekilde yaşayamayacak olmanın acı gerçeğiyle de yüzleşiyorum. O yüzden dedim ki son sınıfım artık dördüncü sınıfımın ikinci döneminde. Bu bir final haftası değil, bir midterm haftası. Ee, ama tekrar tekerrürü olmayacak bir midterm haftası. O yüzden bunu da ölümsüzleştirmek istedim. Genel olarak dediğim gibi beklentilerinizi sıfıra alın. Olabildiğince yorgun, makyajsız, devamlı ders çalışan bir Senem göreceksiniz. Ee, çok farklı bir şey gösteremeyeceğim. Ee, kalemimden, kağıdımdan ve bilgisayarımdan ve tabii ki vazgeçilmez kahvemden başka. Bu arada bugün tam olarak on yedi günlük karantinamız son buldu. Ee, onun son bulmasıyla beraber e, ben bayramı birlikte geçirelim diye annemlerin yanına dönmüştüm. Şu an annemlerin evindeyim. Ee, onlar işe gittiler tabii, bu kapanma falan bitti derken ev sessiz sakin. Ben de sabah ona alarmımı kurdum, kalkayım dedim. Ee, tatillerde çok uyuyorum çünkü. Bu arada ben hala tatilim, şirket bizim on dokuz Mayıs'ta bağladığı için yirmisinde başlayacak. Dolu dolu bir ders çalışma yapacağız ee, hepinizle birlikte. Hepinizle. O zaman Boğaziçi'ndeki son midterm haftasının videosuna hoş geldiniz. Şu anda ne çalışıyorum? Çok az ondan bahsedeyim. Şu anda aslında bir political philosophy dersi alıyorum. Birçok düşünür amcamızın, Hegel gibi, Immanuel Kant gibi, Marx gibi, Nietzsche gibi amcaların modernity konusu üzerine görüşlerini ele aldığımız bir ders. Bu amcalar ne demişler, nasıl farklılıkları var? Bu konularla ilgili bir beş altı sayfalık take home midterm bu. Fakat paper'a başlamadan önce tabii ki önce bir araştırma yapmanız gerekiyor. Yani hangi okumalardan yararlanacaksınız, nelere refer edeceksiniz. Önce bir onların araştırmasını yapıp onları okuyup sonra belirli bir structure çıkarıp kafanızda, zihninizde veya yazılı olarak ne şunlara şunlara değinebilirim. Yani iki yazıyorsanız beş okumanız gerekiyor gibi bir durum söz konusu. Öyle. Hadi devam.
Siz Jordan'la tanıştınız mı? Bu arada gözlüğü çıkartayım ama yani gerçekten kendimi hiç görmek istemediğim bir durumdayım. Hepten moralim bozulur diye gözlükle takılmayı tercih ediyorum. Bir de şu stresten sivilcelerim çok arttı. Makyaj falan da asla yapmıyorum tabii ki. Evde deli miyim? Niye yapayım? <laughs> O yüzden böyle gözlük biraz daha en azından toparlıyor durumu. Ne diyordum? Yani bir okuyorsanız, pardon, bir yazacaksanız on okumanız gereken bir oran orantı var aslında. Ee, o yüzden şimdi mesela ben size göstereyim. Dünden beri, dünden beri evet dün başladım adam akıllı çalışmaya bu derse. İşte okuyup okuyup sürekli not alıyorum. Bunların hiçbiri şey değil, e, birebir paper'a geçmeyecek. Bunlardan tekrar bakıp neler yazabilirim diye en son finalize edeceğim.
There's a jump over here, significant jump. Okay? So we call this this percolation threshold.
Bu gördükleriniz büyük ihtimalle size aşırı yabancı geldi. <laughs> Yani inanın siz ne görüyorsanız ben de aynısını görüyorum. Çünkü alışılagelmiş bir political science dersi değil. E, political decision theory dersi ve aslında işte bu political aktörler arasındaki networklerin analizi. Çok ciddi böyle datasetler var ve bu datasetleri yorumlanabilir hale getirmeye çalışıyoruz derste ve bu da tabii R kullanımı vesaire gerekiyor. Hiç bilmediğim bir şey yazılım yani R Studio'da böyle o dataları işte grupluyoruz falan, böyle subsetlere ayırıyoruz falan. Ve hani salı günü teslim edeceğiz bir kısmını dediğim proje bu, bu, bu projeydi. Yani projenin sadece daha research question'ını, yani biz hocam bunun üzerine proje yapacağız diyeceğiz salı günü ama daha onu bile diyemiyoruz. Çünkü o kadar anlamıyoruz dersten. <laughs> Sürekli evde yer değiştiriyorum.
In the star network, what thing is the ties between uh, stars
Sıkıntıdan. <laughs> Bahçede başladım. Odama çıktım ders başlayınca. Şimdi tekrar salona indim odamda sıkıldığım için.
So when we have that, then we have a
Yani daha iyi yapacak bir şey yok.
that would be a marginal policy driver.
Hoca ara verince ikinci dersi burada inlemek, dinlemek için aşağı indim.
In that case, I measure two, uh, three, four different communities. In some cases,
Şimdi size sürpriz yapacağım. <laughs> Ya sen böyle kedi mi olur? Dur anneciğim, dur, çizme, dur çizme, çizme. Böyle kedi mi olur? Bu bebek bebek. Bebek bu. İnanılmaz mutluyum bu arada. Ee, az önce hiçbir şey anlamıyoruz, ne yapacağız bu projeyi falan dediğimiz ders vardı ya. Kafamızda bir şey vardı tasarladığımız. Ali sağ olsun böyle güzel bir dataset bulmuştu. Ondan bir böyle research çıkartacaktık derken hocayla paylaştık ve hoca dedi ki on numara. Bir rahatlama geldi. <laughs> Bir rahatlama geldi. Evet dostlar. Hello. Biraz e, Şunu şöyle sabitleyeyim. Aynen. Biraz vakit geçti açıkçası. En son sizle dersten çıktıktan sonra konuştum diye hatırlıyorum. Aynen. Ondan sonra böyle ailecek birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. İşte alışverişe gittik. Bahçede yapılacak birkaç iş vardı. Saksı aldık, toprak aldık falan. Ben açıkçası böyle full performans çalışıyorum ama o harika falan dediğim e, hiçbir şey gerçekleştirmedim. <laughs> E, şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki. Genelde çünkü bunu yaparım. Yani bir şeyleri hedef koyarım. E, yanını bile yaklaşamam bazen. Bazen oluyor arkadaşlar, böyle şey yapmayalım. Kendimizi çok boğmayalım yani. Her zaman her şeyde de mükemmel ilerliyor olamayız sonuç itibariyle. Ee, şimdi saat bayağı bir geç bu arada, şaka değil yani. Ee, on biri geçiyor. <laughs> O yüzden bir kahve yapacağım kendime. Ve en azından saat ikiye kadar iki saat şöyle çok verimli çalışmaya hedefliyorum. Kahvemiz hazır. Gayet yeterli.
İlker.
Anne, ben bu babamın kız triplerinden çok sıkıldım artık.
İlker'cim. Onun dünyadan haberi yok.
Ne olduğunu bir türlü anlayamadığım davayı harcıyorum.
Ya bu taş ev şey değil mi ya?
Evet, o taş ev.
Aşk-ı Memnu'daki.
Aşk-ı Memnu'daki taş ev.
Aynı şeyi düşünüyoruz.
Günaydın. Ne habersiniz dostlar? Ee, ben pek iyi değilim. <laughs> Ee, biliyorsunuz bugün işim başlıyor. Başladı. on beş dakika sonra toplantım var. Şöyle çok hızlı en azından kamera açabilecek seviyeye getirip suratımı güne başlıyoruz. Kamerayı sabitleyecek bir yer bulamadım. Okey, yani fena olmadı diyelim. O kadar çok işim var ki. Şu an yapacağım işleri düşünüyorum. Ya büyük ihtimal bu cumayı perşembeyi biraz erteleyerek geçirip tüm işlerimi ben haftaya biraz sarkıtacağım. Sizin bana çok aşırı sorduğunuz şu e, plan ajandamı günlük şeylerini kullanıyorum. Çünkü günlük planlama için çok uygun. Şöyle.
O yüzden kullanıyorum. Bilgisayarım hala açılmadı. Şimdi Perşembe günümüzle başlıyoruz. <clears throat> Bir güne şey yazmışım <laughs> not olarak. Çok şey öğrenmem gerekli. <laughs> Bütün günün tek notu bu. Çok şey öğrenmem gerekli. Bugün ayın on yirmisi. Evet. Of, biz yedi Mayıs'ta şirket olarak tatile girmiştik. on üç gün ne ara geçti bilmiyorum. Abi bağlanacaksın inşallah ya sen. Toplantıya geç kalacağım. iki dakika kaldı. Şu toplantıya giriyorum. Başladı zaten. Evet dostlar. Ee, az önce bitti toplantım. Zaten tam dediğim gibi bir on beş dakika sürdü. Ee, şimdi aşağı inip bir kahve yapacağım kendime. Ondan sonra hava bugün bu arada inanılmaz güzel. Size biraz dışarıyı göstereyim. Ee, ondan sonra bu bir saat iki saat içerisinde şirket işlerini toparlamayı hedefliyorum. Öteki türlü paper'ımı kesinlikle yarına yetiştiremeyeceğim. Şuna bakın, çok güzel. Kuş sesleri falan var. Bahçeye ineriz belki birazdan. Aşağıya çantayla ineceğim. Bütün şeyleri toparladım. Acayip rahat hissediyorum şu anda. Bütün neyleri diyeceksiniz? İşleri. <laughs> Yani neleri hangi güne erteleyeceğim, neyi ne zaman yapacağım, böyle bir plana oturttum. Ben galiba bir plan manyağıyım ya bu arada. Yani iş yapmayayım, plan yapayım. <laughs> Şimdi kendime ufak bir sandviç yapıp bahçeye çıkıp kahve içip biraz chill time yapacağım. Ondan sonra full time paper'a başlayacağım. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Şuraya koyayım sizi. Kerem'e bir şey hazırlayacağım. Keremciğim, sen kahvaltı yaptın mı? Kerem'e de hazırlayacağım. Bu da yukarıda derste. Gerçekten çok enteresan dönemlerden geçiyoruz ya. üç beş yıl önce anlatsalar bu ne ya, film mi olur bundan falan diyeceğimiz şeyler şu anda gerçek hayatımız. Hiç okula gitmemem falan, okulumun bir buçuk yılının çöp olması, kurumsal hayata başlamam bu süreç içerisinde üç firma değiştirmem fakat hiçbir şekilde yani o fiziksel eski ofis ortamı olmaması, online çalışmak. Ya garip, gerçekten garip ve şey böyle karakter anlamında da değiştiğini hissediyorum. Hani eskiden daha girişkendim de acaba artık böyle daha soğuk bir insan mıyım falan. Bu tarz düşüncelerim de yok değil yani. Ve hazır.
Bir şeyler yiyeceğim. Dostlar altıncı bölüm çok iyi. <laughs> Adam üç beş saatte bir milyon küsür izleniyor. İnanılmaz ya. Evet. Hepimiz için zor saatler başlıyor. Benim genelde en çok gerildiğim saat aralığı böyle paper'ın bitişine böyle bir gün, bir buçuk gün kala benim en stresli, en böyle <laughs> ne yapacağım falan olduğum anlardı. Şu an ona giriş yaptık. O yüzden saçımı topladım. <laughs> Şimdi laptopumuzu açıyoruz. Önce Nietzsche'yi bitiriyoruz. Şimdi Hegel'i okudum, Kant'ı okudum, Marx'ı okudum. Marx'ın yine bir makalesi daha kaldı. Onu da okuyacağım. Bunu biraz böyle pas geçtim. En hakim olduğum Marx olduğu için. Şimdi Nietzsche'ye başlıyorum. Nietzsche'yi bitireceğim. Nietzsche'yi bitirdikten sonra da artık tık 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 yazmaya başlayacağım. Bana şans dileyin yetiştireyim. Evet dostlar. Bir dakika. Kocaman ee, sivilcemle yeniden aranızdayım. Neler oldu neler falan. <laughs> Hiçbir şey olmadı. <laughs> Kendi not defterime şöyle bir not almışım. Bir üç dört saat önce. Saat beşe kadar en az bir sayfasını, beş sayfalık paper'ımın bir sayfasını, yani yüzde yirmisi oluyor, bitir diye kendime not almışım. Şuradan bir çıkayım bir saniye, biraz sıkıntılı köpekler falan var, korkuyorum bir şey olur diye. Ee, öyle bir not düşmüşüm kendime ve arkadaşlar, dostlar, gerçekten de ben tam saat beşte bir sayfa yazmıştım. Aşırı mutluyum bu yüzden. Yani bir progress gösterdim. Yani kafamda böyle bir şeyler var ama çok dağınık. Nasıl toparlayıp tek bir böyle text haline getireceğimden emin değilim. Neyse, bir şekilde. Bir şekilde yapacağız. Peki ben şimdi şu an nereye gidiyorum? Sabah babam annemin arabasıyla çıkmış. Ee, sonra eve döndüğünde ben çok yoruldum ve şu an annenin arabası yok. Annenin gidip şirketten alınması gerekiyor dedi ve ben ee, <laughs> dedim ki baba sınavım var, dersim var. Ondan sonra çok yorgunum dedi. Ben de peki dedim. Tabii bir de o saat beşteki hedefimi tutturmuş olmanın haklı gururuyla yolda müzik dinlerim falan diye düşünerekten yola çıktım şu anda. Evet. Ee, final haftam, pardon midterm haftam son hızıyla devam ediyor. Şu soldaki taraf benim take home midterm'üm. İşte bu bir sayfa artı bir de şöyle kısa bir paragraf yazabildim. Yani. Evet. Durum bildirimi yapıyorum. Bildiremiyorum. Ee, şimdilik böyle iki buçuk sayfa yazabildim. Ee, Kant'a geçtim an itibariyle. Neyse uyuyorum şimdi, yarın görüşürüz.
Günaydın dostlar. <coughs> Fena durumdayım. Bir hasta uyandım. Saat dokuz buçuk bu arada. sekizde uyanacaktım güya. İki, hava çok kötü. Çokun kötüsü yani. Çok kötü. Göstereyim şimdi size. Hatta göstereyim. Şuna bakar mısınız? Bildiğiniz fırtına var bu arada yani. Ay. Ee, fırtınayla uyandım. Bir baktım bu kadar fırtına var. Senem dedim yat. Ne yapacaksın abi, yat. Öyle dedim kendime. <laughs> Neyse, an itibariyle e, paper'ımı submit etmeme on iki saat falan kaldı. Şu andan itibaren non-stop çalışmam lazım. İki buçuk sayfa falan yazdım. Neredeyse yarısını izleyebilirim yani. O yüzden e, yazmam lazım dostlar. Bir de daha okuma yapacağım yani. Daha Nietzsche'yi anlamadım. Anlamadan ne yazacağım bilmiyorum. Size <clears throat> ikonlarımın küçüklüğünü göstereceğim. <laughs> Çünkü şu taraf abi açık dosyalar. <laughs> Arkada o kadar dosya açık ki yani ben her yerden bir, bir şey çıkıyor.
Yani o son noktaya varıldığı zaman e, kitleler lidere değil de lider olmuş oluyor.
Online dersteyim dostlar. Şu an online dersteyim. Saat iki oldu. Bu arada üçüncü sayfayı bitirdim ve ee, dördüncü sayfaya başladım. Marx'ı noktaladım. Sadece Nietzsche kaldı. Nietzsche'yi okuyorum. Nietzsche'yi anlamaya çalışıyorum. Anladıktan sonra onu yazacağım. Derken tam bu esnada biliyorsunuz hafta sonu bir take home midterm daha var demiştim. Onun soruları geldi. dört adet soru. Böyle bir içim şişti. Böyle bir Allah'ım ya Rabbim falan modlarındayım. Gerçekten hiç bitmeyecekmiş gibi. Bu arada da şirkette bir hani iptal edemediğim iki toplantı var demiştim ya. Onlara da girdim bu arada. Çok yani böyle kafamı toparlamış durumda değilim. İşte bir şeyler yedim, kahve içtim falan tabii ki. Ondan sonra öyle. Şu sivilcem sanki inmeye başladı. Sanırım en son size öğlen gibi kapatmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Saat yirmi üç kırk altı. Tam kırk altı dakika önce paper'ımı submit ettim. Midterm'üm şurada az önce teslim. Böyle tam altı sayfa yazdım ve inanılmaz bir rahatlama geldi diyordum ki tam. Tam yani böyle mutluydum, gittim aşağıya dans ettim falan böyle. Demiştim ya cumartesi pazar da başka bir sınavım var. Pazar günü de onu yazıp submit edeceğim diye. Şimdi sınava iki gün verdiği için ben sandım ki yani iki sayfalık bir şey yazacağız herhalde dedim. Hani iki gün verildiği zaman öyle çok büyük şeyler istenmiyor. Çünkü onların okumaları vesaire de var. Sonra maili açayım bakayım dedim. Bu mutluluğum çok kısa sürdü. sekiz sayfaymış arkadaşlar. <laughs> Tam yarım saattir sadece şu anda sınavın sekiz sayfa olmasına sövüşüyoruz böyle arkadaşlarla. Nasıl yetiştireceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bugünü pas geçerim demiştim bu akşam çünkü artık tükendim, tükendim, tükendim artık. <coughs> Üstüne bir de alerjim çok kötü durumda. Sürekli öksürüyorum, sürekli öksürüyorum. O yüzden yattım böyle yorganı üzerime çektim. Bilgisayarı tekrardan elime aldım. Gerçekten sadece kırk dakika mola verebiliyor olmanın üzerimde böyle büyük bir baskısı var. Günaydın o zaman. Ay sıkıldınız artık siz beni böyle görmekten. Dünün o kasvetinden sonra şu bulutları böyle görmek acayip e, motive etti beni. Şu an böyle biraz daha motiveyim ama bir yandan da hiç motive değilim. Çok canım sıkkın. E, yarına kadar sekiz sayfa yeni bir dersimin e, sınavını yetiştirmem gerekiyor ve bugün çok uzun süredir görüşmediğim teyzemler geliyor, kuzenlerim geliyor. Minik böyle bıcırık iki tane. Mangal falan yaparız diyorduk. Onlara ne kadar katılabileceğim inanın bilmiyorum. O benim çok canımı sıkıyor şu an. Hello, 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 hello. Ee, azıcık böyle yüzüme çok az bir şey sürdüm yani. En azından biraz yüzüme bakılabilsin diye. Ee, biraz mutluyum. Gerçi şu an kamerayı kapatalı bir beş saat falan oldu. Saat şu anda beş kırk aynen. on iki gibi açmıştım. İlk soruyu yazdım. dört soru var. İlk soruyu yazdım. İlk soru için üç sayfa yazdım. Şöyle göstereyim size. Bu ilk soru için şöyle üç sayfa yazımı yazdım. Çok mutluyum. Şimdi ikinci soru. Ve altta üç ve dört var. Onlara daha geçmedim. Size söylemiştim teyzemler gelecek, mangal yapacağız bilmem ne falan filan. Şimdi onun için e, <laughs> böyle azıcık yüzümü toparladım. Aşağı iniyorum. E, yemek hazır. Onlar geldiler. Beni bekliyorlar. Hello dostlar. Video çekiyorum. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Niye geldin? Bitti mi sporun?
Sesini duyunca geldim.
<laughs> Ee, anladığınız üzere ben Ege'lere geldim. Valla dün en son siz, dün değil evveli gün oluyor. En son sizi şeyde bıraktığımı hatırlıyorum. Mangal rakı falan yapıyorduk annemlerle bahçede. En son öyle bıraktım sizi ve ondan sonra ben o gece biraz fazla içtiğimden mütevellit bir, üç, dört duble kadar kendimi pek iyi hissetmedim. Yani çalışmak için iyi hissetmedim. Yoksa çok iyi hissediyordum. <laughs> Kaldı yirmi dört saatim Allah'ım. O gece uykum, uyku uyuyamadım arkadaşlar. Çünkü sadece bir soruyu bitirmiştim biliyorsunuz ve geriye üç sorum vardı. Yani en az minimum altı sayfa yazmam gerekiyordu ve daha okumaları bile yapmamıştım.
Yani o beni çok triggerladı ve ben o gece uyku uyuyamadım. Gerçekten uyku uyuyamadım. üç saat uyku uyudum. Sabah sekiz dokuz gibi, ya beş gibi uyudum, sekiz gibi uyandım. Sonra uyandım. Böyle uyanır uyanmaz dedim ki ben herhalde yetiştiremeyeceğim. En iyisi dedim, en iyi yapabileceğim soruları önceliklendireyim. Çünkü muhakkak bir iki tanesi kaçacak. Neyse oturdum başladım. Bu sırada arkadaşlarımı arıyorum falan kendimi iyi hissetmek için. Siz ne yaptınız falan diyorum. Neyse Allah'tan herkes aynı durumda. Anca bir tanesini yazabilmişler bir günde çünkü çok uzundu sınav. Çok uzundu yani. Şöyleydim bakın o gün. Yani kamerayı açacak falan durumum yoktu zaten. Pijamamı üstümden çıkartmadım ve yani böyle yüzümü yıkamadım yani. Öyle çalıştım. Ve böyle hani yemeğe çağırıyorlar, gidiyorum, bir tabak yiyorum, teşekkürler diyorum, tekrar geri yukarı çıkıyorum, iniyorum, çay yapmışlar, teşekkürler diyorum, alıyorum, tekrar yukarı çıkıyorum falan, böyle non-stop çalıştım. İnanılmaz bir tempoyla. Neyse bir buçuk soru daha bitirdim akşam yediye kadar. İki soru daha bitirdim, hani bir sorum kaldı böyle hani ama kontrollerimi yapmadım, referanslarımı vermedim. Yani bayağı şeye düşeceğim, anladınız mı? Citation yapmazsam plagiarism yapmış olacağım. Yani siz düşünün, anladınız mı? Sıfır alırım. Neyse ondan <laughs> sonra teyzemler de dönecekti. Teyzemler de burada oturuyorlar. Çok yakınlara gelen evine. Dedim ki ben sizle geleyim. Pazartesi döneceğim zaten. Şimdi boşuna taksiye falan gelmeyeyim. Ben dedim sizle geleyim. Artık dedim kalan bir soruyu da Allah kerim falan. Neyse saat sekiz gibi buradaydım. Yani tam sınava dört saatim vardı ve yazılmamış bir adet sorum vardı. Ve daha okuması da yapılmamış bir adet soru. Yani ben onu nasıl yazacağım hiç bilmiyorum. Ondan sonra tam eve girdim. Böyle yolda da okuma yapmaya çalışıyordum. Midem tuttu falan dedim. Herhalde ben bu soruyu salacağım yani. Neyse dedim. yirmi puansa on beş puan alırım yani. Her soru beş puan falan öyle düşünüyorum kafamda. <laughs> Ondan sonra bir mesaj Ali'den. Senem, sınav yarına ertelendi. Allah'ım size yaşadığım o mutluluğu anlatamam ya. Size yaşadığım o mutluluğu anlatamam yani. Şöyle oldu. <laughs> Hala anlatırken böyle heyecanlanıyorum. Şöyle oldu. İnsanlar yazamamış ve yetiştirememiş. Böyle olunca da hocaya birçok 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 mail gitmiş. Hoca da en son demiş ki anladım sizi, herhalde acımasızlık yaptım. Çok sayfa verdim. Okey arkadaşlar, o zaman sınavı yirmi dört saat daha uzatıyorum dedi. Ve ben böyle horon tepiyorum yani evde. Saldım tabii, hiçbir şey yapmadım. Oturdum. Sadece böyle basketbol falan izledik. Böyle oturup video editleri falan yapmaya çalıştım. Bu videonun editine başladım bu arada. Neyse acayip rahattım. Sonra bugün oldu işte. Bugün de pazartesi ve ben hani hep size diyordum ya, bütün işlerimi bugüne bıraktım. Ben ne yapacağım, ben nasıl yetişeceğim falan filan diye böyle gerçekten öyle berbat bir gündü. Böyle bir sürü toplantılı ve sadece iş yaptım. Sadece iş yetiştirmeye çalıştım. Neyse beş gibi işlerim bitti. Şimdi saat yedi. beşten yediye kadar bütün referanslarımı verdim. İşte spell check yaptım. Bütün hani her şeyi kontrol ettim. Ve okumamı da yaptım. Şimdi sadece soru yazması kaldı. Çok rahatım. Bence bir iki saate bitiririm. Öyle. Çok mutluyum. Sonra yemek yiyeceğiz. Burada Ege ile birlikte kapatmış olacağım videoyu. Allah arkadaşlar ne serüvendi ya. Gerçekten benim bu kadar zorlandığım iki dersin üst üste binmesi.
İnanır mısınız dostlar? Birazdan bitecek. Ben inanamıyorum. Şu an bu dünyada değilim sanki. Bitebiliyormuş. Bitebiliyormuş. Size göstereyim. Gördüğünüz gibi burada tıklıyoruz. Evet. Question bir. Question iki. üç. Ve dört. Ve bibliografi. <laughs> Allah'ım. Allah'ım inanamıyorum. Şimdi bunu yükleyeceğim. Evet. Bu ana da şahit olun. Hege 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 hege.
Ben geldim.
<laughs> O kadar, o kadar zorlandım ki ve her şeyi çektim. Zaten sen biliyorsun az çok yani.
Biliyorum.
Evet. Şimdi sizle birlikte ödevi yükleyeceğiz ve ben de bu videodan kendimi azat edeceğim ve sizlerin sınav haftasını azat edeceksiniz. Olacak inşallah. Heh, güzel. dört yüz on yedi iki bin yirmi bir midterm. Süper. Allah'ım çok heyecanlıyım. Gençler şöyle bir sayfa yani. Çok o yüzden göstermiyorum. Şuradaki upload butonuna bastığım an bitiyor. Basayım mı?
Hadi.
Hadi sen bas.
Hadi bakalım.
Dur son kez kontrol edeyim. <laughs> Heyecan yaptım. Evet basabilirsin. Congratulations.
Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Ben gidiyorum. Ya berbat bir halde ve tipteyim. Bütün video boyunca da öyleydim ama neyse. Sonuçta başardık bu şeyi. Ee, sınav haftasını atlat. Oh çok rahatladım. Sizi öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olursanız çok sevinirim. Açıkçası benim için çok keyifli oldu. Çok mutluydum yani bana eşlik ettiğiniz için. Ee, bu tarz videoların devamı gelemeyebilir artık son midterm haftamda ama belki finali çekerim eğer severseniz yine. Ee, o zaman öpüyorum sizi.